Genel izleyici için uygundur.
Günaydın efendim. Her şeyden önceyle karşınızdayız. Profesör Doktor Yusuf Kalko ile birlikteyiz efendim. Günaydın hocam.
Günaydın, günaydın.
Periferik arter hastalığı. Doğru söyledim değil mi hocam?
Doğru.
E, ne demek bu periferik arter hastalığı?
Şimdi aslında çok önemli. Biz poliklinikte varisten sonra en çok gördüğümüz periferik arter hastalığı. Bacak e, aort damarı, yani böbrek damarlarının altından itibaren parmak ucumuza kadar olan atar damarlarımız periferik arterler olarak nitelendiriyoruz.
Hmm. Hmm.
Ve pratikte en çok alt ekstremite, bacaklarımıza görüyoruz bu damar tıkanıklığını.
Bacaklarda. Hı hı.
Tabii biz e, bu insanlar genelde bu hale gelen, gelene kadar kalbinde de sorun oluyor, şah damarında. Çünkü damar olan her yerde problem olabiliyor.
Hı hı.
Bu, bu insanlar bize dört pozisyonda gelebiliyor. İlk evre hiç şikayeti yok.
Şöyle şuraya doğru hocam. Ha.
İlk evrede asemptomatik, hiç şikayeti yok.
Asemptomik dediğimiz hiçbir şeyi yok. Evet, peki.
Ama hocam ben iki kilometre yürüyorum, hafif bir ağrı var.
Hı.
Sıkıntı yok. İkinci evre kladikasyon dediğimiz tıkanıklık ne hangi bölgedeyse, mesela aort dediğimiz karın içerisine ya da kasığa inen damar karın içerisine tıkalıysa kalçanız ağrıyor, uyluğunuz ağrıyor.
Hı.
iki yüz metre yürüyorsunuz, duruyorsunuz.
Hı.
Ya da kasıkla diz arası damarınız tıkalıysa baldırınız ağrıyor.
Hı.
Hocam baldırım öyle bir sanki bir kilo yük var, on kilo yük var, bacağımı kaldıramıyor. Dinleniyorum, geçiyor.
Hı.
İşte bu seviye kladikasyon mesafesi bir kilometre, beş yüz metre, dört yüz, iki yüz, yüz.
Hı.
Sonra ne oluyor? Sonra iskemik istirahat ağrısı.
Hı.
Hasta bu sefer istirahatte bile ağrılar duymaya başlıyor.
Yani yatarken bile mesela ya da uzanırken, ayağını uzatmışken.
Yatarken bile ağrıları var. Tabii ve dördüncü evre ülserasyon, gangren. Bakın bu çok dramatik. Bu insanlar hüngür hüngür ağlarlar. O kadar şiddetli ağrıları olur ki. Şimdi biraz önce bahsettim, tıkanıklıkların olduğu bölgeye göre biz sınıflandırıyoruz.
Hı hı.
En sık pratikte gördüğümüz kasıkla diz bölgesi.
Hı.
Daha sonra karınla kasık bölgesi ve diz altı bölgesi.
Bu dam- damarı gösteriyor değil mi şimdi?
Bunları kombine bir şekilde de kombin, evet, damarların tıkanıklık yerleri, sınıflandırmaları bunlar.
Bu damarları mı gösteriyor şu anda hocam? Evet. Ha, peki.
Bunlar akademik sınıflandırmalar ama biz bunların hepsini bir arada da görebiliyoruz.
Hı hı.
Karın içerisinde de darlık olabiliyor, kasıkta olabiliyor, diz altında olabiliyor. Bunlar hep kombine tedaviler düzenliyoruz. Şimdi size bir şey göstereceğim.
Hı hı.
Belki ilk defa göreceksiniz. Bakın damarın içi.
İlk defa görüyorum. Hocam damar içi gibi gözüküyor.
Bakın damarın içindeki plağı görüyor musunuz? Ve bu plak, bu olmaması tabii.
Şimdi olmaması gereken bir görüntü değil mi bu?
Normalde damar dümdüz, kanın aktığı bir uzun boru olarak düşünün.
Hı hı. Peki.
Bu plak zamanla büyüyor, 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 büyüyor ve damarı tamamen kapatıyor. Şurayı kapatmış olarak düşünün.
Aa.
Ve kan geçmiyor aşağıya.
Hmm.
İşte o yüzden bu çok önemli. Bunu ne yapıyor?
Ben şimdi onu soracaktım.
Yüksek tansiyon, kolesterol yüksekliği, şeker hastalığı, sigara içiciliği, ailesel hikaye ve yaş.
Heh.
Yaş ilerledikçe erkeklerde, kadınlarda menopozdan sonra işte damar sertliği, ateroskleroz dediğimiz hadise bu.
Aha. Ne kadar sıklıkta gözüküyor peki hocam?
İntimada periferik arter hastalığı hiç de azımsanmayacak kadar, hatta koroner arter hastalığı görünen hastaların belki yüzde otuzunda kırkında var.
Evet. Oo, bayağı yüksek bir orandan bahsediyoruz.
Tabii yüksek. Şimdi bu insanlar, biraz önce anlattım, bu şikayetlerle geliyor. İşte kladikasyon dedik, bacak ağrısı, yürüyerek yürümesi giderek kısalıyor, kısalıyor, kısalıyor.
Bakayım.
Sonra belli bir zaman sonra ayakta yürüme ve istirahat ağrısından sonra da gangren oluşuyor.
Mesela kramp giriyor diyor. Onları bir söyleyeyim ben buradan.
Evet, evet.
Mesela istirahatle iki buçuk beş dakika arasında bir geçiyor diyor, değil mi?
Geçici iskemik, evet.
Tıkanıklığın yerine göre ağrının yeri de değişiyor dediniz.
Evet.
E, zamanla mesafe kısalıyor. yüzde elli doksan hasta şikayetçi değil bu durumdan aslında. Genelde nabızlar azalmış ama normalde olabilir gibi bir şey.
Evet.
Öbür tarafta istirahat ağrısı var. E, genelde geceleri başlar, değil mi hocam?
Evet.
Aşağı yukarı kaldırmakla gelir, ayağı yukarı kaldırmakla gelir. Daha sonra kalıcı olabiliyor. E, genelde uçlarda iskemik yara ve demin gösterdiğiniz çok kötü görüntü gangrenle beraberdir. Kesin olarak nabız alınmaz, deride gangren ve iskemik yara.
Yani. Şimdi bunu niye anlattım? Şundan dolayı. Şimdi bu insanlar aslında tıpta altın kural. Önce koruyucu hekimlik yapacağız.
Tamam.
Damar sertliğinden koruyacağız hastayı. Koruyamadım hocam. Şekerim de kontrolsüz. İlaçlarımı da düzenli almadım.
O zaman şöyle diyelim, nasıl koruyacağızı biraz daha söyleyelim.
Yani bir, bir kere düzenli yaşayacağız.
Düzenli yaşayacağız.
Düzenli besleneceğiz.
Evet.
Mümkün olduğunca kolesterolden fakir diyetle besleneceğiz. İşte ailesel hikayeniz varsa doktor kontrolüne gideceğiz. Ben bütün genç meslektaşlarıma hasta, özellikle şeker hastalarını muayene ederken çorabı çıkartıp nabız muayenesi yapın derim.
Hmm.
Çok basit. Sadece nabzına baksanız yeterli.
Hep söylüyorsunuz. Evet, doğru.
Ama bu çok önemli çünkü diğer türlü uzuv kayıpları çok dramatik sonuçlara, hatta ölümlerle sonuçlanabiliyor.
Doğru. Tabii.
Bunu yapamadık.
Diyelim yapamadık.
Hocam ben atladım, ne yapacağım?
Evet. Evet.
Biz her hastaya artık ameliyat etmiyoruz. Her hastaya stent, her hastaya balon, her hastaya anjiyo yapmıyoruz aslında.
Hı.
Hasta diyor ki hocam beş yüz metre yürüyorum, sonradan bir ağrı giriyor.
Tedavi kılavuzları da böyle der. İstediği kadar büyük damarı tıkalı olsun. Biz bunlara illa işlem yapmak zorunda değiliz. İlaç veriyoruz. Çok güzel ilaçlar var. Yürüme mesafesini arttıran, kılcal damarları açan. Bu insanlara diyoruz ki yürü. Aynı sporcular gibi düşünün. Sezon başladığında futbol takımları önce bir atıyorum on kilometre koşuyorsa sezonun ortasında o oyuncu on beş kilometre koşuyor.
Evet.
Sebep idman yapıyor.
Hı.
Bacakları güçlendiriyor. Biz de bu insanlara benim hep şöyle bir önerim var. Özellikle bahar aylarında, sıcak zamanlarda bir şapka alın, yanınıza bir su alın, katlanır sandalye. üç yüz metre yürüdün, ayak gitmiyor, dinlen.
Otur. Hı.
üç yüz iki metreye çık. Bir sonraki sefer üç yüz on metreye çık, üç yüz elliye çık.
Hı.
Bu verdiğimiz ilaç ve seni e, uyguladığımız tedavi yöntemleri senin yürümeni iki katına, bir kilometreye çıkaracak.
Hocam ne varsa bu harekette var değil mi? Hareket etmemiz gerekiyor bizim yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi yetmiş yaşına gelmiş bir adamcağız.
Aha.
Damarı tıkalı, üç yüz metre, hocam üç yüz metre sonra kesiliyorum.
Hı.
Bu insana diyorum ki sana ilaç ve yürüme egzersizi en ideali.
Hı.
Sen çünkü yetmiş yaşında bir insan aktif çalışmıyor artık. Ya emekli. Hocam camiden eve gidiyorum, evden camiye gidiyorum, işte ekmek almaya gidiyorum, torunumu gezdiriyorum. İşte bu insanlara yeterli bu tedavi. Zaten bu üç yüz metrede kalmıyor. Bir kilometreye kadar çıkabiliyor. Hiç durmadan yürüyebiliyor bu insanlar. üç ay içerisinde. Ha hocam bu dediklerinizi yapmadık, atladık. Bir de bizim genç, heyecanlı hekim arkadaşlarımız bütün hastalara müdahale ediyorlar. Haklı. Damarı tıkalı, doğru.
Hadi hemen stent ve şey değil mi?
Ama inanın bunlar çok dramatik sonuçlara yol açıyor. İşte bacağı erken tıkanıyor.
Hı.
Hasta iki gün ilacını almasın. Bir gün ishal olsun, çok sıvı kaybetsin. İşte bu ben hep şöyle örnek veririm. Özellikle gençken ben bekarken çorba yapardım. Çok kaynadınca ne oluyor o çorbanın dibi? Acayip koyulaşıyor. İnsan vücudu da öyle.
Kötü olur. Evet.
Siz sıvıyı kaybederseniz ve çok terlerseniz ya da bir ishal yoluyla başka yolla sıvı kaybedip yerine koymazsanız kanınız pıhtılaşmaya eğilimi artıyor.
Hı. Hı hı. Hocam şimdi nasıl tedavi teknikleri var? Biraz onu söyleyelim.
Şimdi bize eskiden biz bütün bu hastaları açık ameliyat yapardık.
Plaklardan bahsetmiştiniz mesela.
Açık ameliyatla işte tıkalı olan bölgeyi bypass yapar, yan yol, köprü, bypass yapardık. İşte suni damarlar kullanırdık. Çok fazla sayıda. Bundan on beş sene önceye kadar, on sene önceye kadar deli gibi suni damar takardık. Suni damarların şöyle bir handikapları gelişti. Bunlar erken tıkanabiliyor.
Hı.
İki, mikrop kapabiliyorlar.
Hı hı.
Mikrop kapınca hayati öneme sahip, hatta ölümle sonuçlanan maalesef komplikasyonlara yol açmaya başladılar. Biz şimdi artık özellikle anjiyonun daha aktif hale gelmesi ve neredeyse her hastanede anjiyo laboratuvarının kurulması, E, ve kullandığımız malzemelerin gelişmesiyle birlikte işte özel ilaç kaplı balonlarımız var, özel stentlerimiz var, işte özel e, damarın içini temizleyen robota benzer aletlerimiz var.
Hı hı.
Bunlarla birlikte biz e, hibrit yöntemi burada da uyguluyoruz. Hibrit yöntem bazen sadece anjiyoyla damar açamayabiliyorsunuz.
Hı.
İşte lokal anestezi küçük kesiler yapıp o bölgeyi temizleyip sonra işte o
İnanılmaz bir teknoloji bu.
ve oradan mikrotellerle ayak parmağına kadar damarı açabiliyoruz.
Hı.
Gerekli yerlere özel stentler takıyoruz. Gerekli yerlere ilaç kaplı stentlerle damarın duvarına ilaç bırakıp sebep damar erken tıkanmasın.
Hı.
Bunlar çok çok önemli şeyler. Tabii biz ne yaparsak yapalım, yolun sonu hastaya düşer.
Şimdi diyeceğim, sonra, sonra ne oluyor? Yani hani şimdi bir hastanızı zaten çağıracağız, Uğur Bey'i buraya çağıracağız, o daha iyi anlatır ama hani hayatlarını da düzene sokmaları gerekiyor değil mi? Siz ne yaparsanız yapın.
Yani biz sadece olayı erteliyoruz. Ben hep söylüyorum, damar sertliği genlerle doğumda başlar, mezara kadar gölge gibi bizi takip eder. Eğer siz yaptığınız her işin başına düzenli lafını koymazsınız. Mesela hastayı ameliyat edersiniz, ilaçları atar. Ya yeter ya, boş ver zaten düzeldim. Ağrısı geçti ya.
Tabii.
Ya da yarası iyileşti ya. Şeker neymiş hanım, getir üzümü yiyelim.
<laughs> Hay Allah.
Bunu yapan çok... Ben bir tane hasta anlatayım ben size. E, rahmetli oldu. E, çok e, sevdiğim bir hastamdı. Başka bir sebepten rahmetli oldu. E, ameliyatını yaptık. Ayağında acayip ağrısı var. Mahvolmuş ve kalbi yüzde yirmi beş çalışan eski bir başkomiser.
Hmm.
E, lokal anesteziyle damarını açtık. Harika, ağrısı geçti, mükemmel. Ertesi gün bir baktım, iki baklava, böyle tepsi baklavayla, Antepliydi kendisi. Kutlama yapıyor ve kendisi yarısını da kendisi yemiş. Yani ben e, buradan tabii, ya bunlar çok şirin insanlar, güzel insanlar ama kendilerine dikkat etmeyen insanlar.
Allah <laughs> yani evet. Ondan sonra sizin toparlamanız kolay olmuyor. İsterseniz Uğur Bey'i alalım. Onun hikayesini dinleyelim.
Tabii ki.
Uğur Temeltaş'ı alacağız ve hikayesini dinleyeceğiz. Her şeyden önce devam ediyor. Uğur Temeltaş'la birlikteyiz. Uğur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, bir anlatır mısınız bize? Ee, neydi sorun? Neler yaşadınız?
Yani sorun e, yürümekle başladı benim sorunum.
Hı hı.
Kalçada bir ağrıyla başladı bu.
Aha.
Ben ilk önce bunu bel fıtığına yordum.
Hı.
Tabii damarsal bir bilgimiz yok o konularda ilgili. Hmm. Genelde bel fıtığı rahatsızlığı olur diye düşündüm.
Hep bir fıtık vardır değil mi?
Fıtık var dedik ve biz bir fıtıkla ilgili bir doktora gittik.
Tabii. Peki.
E, doktor bizi muayene etti. Bir aletle bir damarlarda kanın akışını ölçtü.
Evet.
Ondan sonra bana dedi ki senin belinde bir şey yok, senin damarın tıkalı.
Peki ne kadar bir ağrınız vardı?
Yani şöyle söyleyeyim, bir yüz metre yürüyorum. Ondan sonra kalçaya müthiş bir ağrı giriyor.
Hmm.
Olduğum yerde dinlenmek zorunda kalıyorum. Bir on, bir on dakika dinleniyorum.
Demin hocamın anlattığı gibi. Evet.
Sonra tekrar yürümeye başlıyorum. Bu ağrı daha sonra böyle bacak, baldıra doğru inmeye başladı.
Ee, sonra ben e, bir ameliyat geçirdim.
Hı hı. Bir e, by, anatomik bypass ameliyatı mı
Evet.
Ekstra anatomik.
geç? Değil mi? Kasıktan kasığa bir köprü yapılan, değil mi? Böyle, doğru.
Orada kısa bir bilgi vereyim ben.
Lütfen.
Ekstra anatomik demek normal kendi damarı dışında trasede. Normalde bizim damarımız nasıl?
Hı.
Aort damarı gelir, kasık, sonra aşağı gider.
Evet. Evet.
Bu buradan buraya.
Ha, şu tarafa doğru.
Bu ekstra anatomik, yani Allah'ın yarattığı damarın trasesi dışında bir traseye siz bu ameliyatı yapıyorsunuz.
Anladım. Anladım.
Kolay bir ameliyat, ekstra anatomik bypass. İki kasık açıp sadece damarı dikiyorsunuz.
Orada.
Ama kötülük ne? Erken tıkanıyor.
Hı. Öyle bir ameliyat oldunuz.
Öyle bir ameliyat geçirdim.
Sonra
Ee, daha sonra bu bir sene iyiydim.
sonra bir tra-
Hiçbir problem olmadı. Fakat bir sene sonra ben e, aynı şikayetlerim tekrar başladı.
Hı. Bir de bir trafik kazası geçirmişsiniz.
Ee, bunun üzerine nasıl?
Bir trafik kazası mı geçirdiniz?
Akabinde trafik kazası geçirdim.
Ha, sonrasında.
Ben bu arada e, ikinci bir ameliyatı olmak için hocamla buluştum.
Hmm.
Yani hocamı bir şekilde arayıp buldum.
Hmm.
Ee, hocam bana bir, bir süre tanıdı tabii ameliyat için. Ben o süre zarfında ben bir trafik kazası geçirdim.
Geçmiş olsun.
Ee, dört beş gün hastanede yattım. Ambulans götürdü beni Bakırköy Sadi Konuk Hastanesi'nde.
Hı hı.
Ee, orada ameliyat sırası beklerken L dörtte kırık oluştu belimde.
Hmm.
Orada ameliyat sırası beklerken baktım ki daha fazla kalacağım orada. Kendimi başka bir özel hastaneye sevk ettirdim.
Hı hı.
Orada belimden ameliyat oldum.
Hmm.
E, fakat kalkıp yürüdüğümde yürüyemediğimi hissettim.
Oo. Bayağı geçmiş olsun hakikaten, değil mi?
Yani ondan sonra doktor beni muayene etti geldi.
Nasıl bir tablo?
Dedim ki ben yürüyemiyorum ya.
Aha.
Beni işte bir anjiyoya soktular. Dediler ki senin damarın tıkanmış tekrar.
Hı hı.
E ne olacak? Ameliyat edeceğiz seni dediler. Bu arada ben tabii bu rahatsızlığı bir iki defa geçirdiğim için biraz da sanki tecrübe sahibi olmuşum gibi. Dedim ki doktor beni nasıl ameliyat edeceksiniz, bana bir anlatır mısınız? Dediler ki işte omuzdan aşağıya biz şey yapacağız.
Hı hı.
Bir damar ilave edeceğiz oraya. Hocamla da daha önce bir muhabbetimde uzun damarlar tıkanmaya mahkumdur gibi bir şey böyle kafamda kalmış demek ki benim.
Dev <laughs> duymuş.
Dedim ki ben daha önceki hocamla bir görüşmek istiyorum dedim. Ondan sonra size kararımı vereceğim. Orada hocamı aradık. Ee, mümkün olduğu kadar dedi. Hızlı bir şekilde bana gelin.
Nasıl bir tablo?
Şimdi tabii ikinci kez damar ameliyatı, hatta üstüne üçüncü kez damar ameliyatı yapmak çok kolay değil.
Evet.
Hekim arkadaşlarımız yine kolaya kaçmışlar. Lokal anesteziyle koldan uzun bir boru ve her iki kasığa takacaklar. Hastanın yaşı çok genç o zaman.
Kaç yaşındaydınız o zaman?
Ee, yani on bir sene önceydi. Şu anda altmış beşsem elli altı yaşında ya da elli dört yaşında
on bir sene. elli. Gay- gayet
Tabii
filanım yani.
genç bir yaş, evet.
yani maalesef biz o kol damarından yapılan e, ameliyatı terminal dönem.
Hı hı.
Ne demek terminal? İşte kanser hastası, seksen beş yaşında, anestezi alması sakıncalı, karnı açılamaz hastalara uyguluyorduk.
Son şey, evet. Hı hı. Hı hı.
Tabii ben e, Uğur Bey'i gördüğümde dedim ki ben karnını açmadan yandan, şuradan küçük bir kesiyle kasları kesmeden bir ameliyat yapacağım.
Hı hı. Hı hı.
Anatomik, yani kendi damarının trasesine uygun bir pantolon damar takacağım.
Hı.
Ee, ve sen hızlı bir şekilde yürüyeceksin. Tabii ki riskleri var ama yani biz bu işi eskiden dedim ya, eskiden biz çok açık ameliyat yapardık.
Hı hı, hı hı.
Uğur Bey'de e, sorun neydi? Kasıklarda da suni damar var. Onu iptal ettik.
Hı.
Sonra oraya bypass'ını yaptık. Şu anda on birinci senesi.
Evet.
Maşallah halen.
Şimdi şeyi soracağım tabii, yürüyememek nasıl bir şey yarattı sizde? Çünkü çok izleyicimiz vardır.
Çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. İnanın e, benim evimden çıkıp da işte bir dolmuşa gitmem için biraz bir yokuş rampa var.
Hı hı.
Ben bu rampayı, burası yüz metre bir yer.
Hı.
Bu yüz metreyi inanın belki on beş kere dinlenerek çıkıyordum. Bir gün artık, bir gün ağladım artık yani böyle.
Son derece genç bir yaş. O kadar değil mi?
Yani hüngür hüngür oturdum kaldırımda ağladım. Yürüyemiyorum diye. Öyle bir etki bırakıyor insanda.
Ameliyattan sonra nasıl oldu hayat?
Ameliyattan sonra e, hayatım her şeyiyle mükemmel oldu.
on bir senedir.
E, hiçbir sıkıntım yok çok şükür. E, şu anda işte ondan sonra
Nasıl yaşıyorsunuz mesela? Yürüyüş yapıyor musunuz? Nasıl?
her gün en az e, on bin adım atıyorum.
Ne diyorsunuz? Müthiş. <laughs> Yani hani oturup ağlayan, e, yürüyemeyen.
Evet. Evet. Ve, ve, ve tempolu bir on bin adım atıyorum her gün
Bravo.
sahilde.
Peki mesela, e, beslenmenize ya da bir hayatınıza değişik.
Mesela sigara içiyordum ben. kırk sene kısa sigara içtim ve ondan sonra sigarayı hemen hemen kestim ve şu anda sigara içen herkese bir gün inşallah bırakırsınız diye dua ediyorum sizin için diyorum ve bırakın diyorum en kısa zamanda.
Asıl şu tütün ürünlerini kullanmayalım artık değil mi? Evet. Hı hı.
Sigara, sigarayı bıraktım.
Beslenmeniz?
Beslenmemle ilgili tabii onlara da dikkat ediyorum. Böyle yağlı yiyecekler falan yememeye çalışıyorum. Genelde de yemiyordum zaten. Sebze ağırlıklı beslenmeye başladım. İşte hafif birazcık göbek oluştu. Bunu eritmeye çalışıyorum şimdi. Ee, gayet iyiyim yani çok şükür.
Ya inanılmaz bir şey değil mi gelinen noktada?
Ya tabii ki
Hiçbir sorun yok. İlaçlarımı e, muntazam kullanıyorum.
Ağrılarınız yok.
Hiçbir ağrım yok. E, zaman zaman yine gidip hocama bir kontrolden geçirtiyorum kendimi. Hiçbir şey olmasa bile.
Hı hı.
Çok şükür iyiyiz.
Çünkü kolay ameliyatlar değiller bunlar. Şimdi hocam güzel güzel anlatıyor ama her seferinde söylüyorum, kolay ameliyat değil bu. Sonrası da önemli değil mi?
hani e, bir şey yaparken e, garanti verirken hep derler ya kullanıcı hatası. Biz cerrahların da en büyük sıkıntısı kullanıcı hatası. Ameliyatı yaparsınız, mükemmel bir şekilde ağrısını, ızdırabını dindirirsiniz. Hasta ameliyat olur, bir daha size asla gelmez şikayet olmadıktan sonra.
Hmm.
Ki gelin dediğimiz halde. Uğur Bey örnek hastalarından bir tanesi. Düzenli doktor kontrolüne gelir.
Herhangi bir işle ilgili mesela ben daha önce de anlattım. Diş çektireceksiniz. Kan sulandırıcı kullanıyor adamcağız. Dişçi diyor ki onu çek, kes kardeşim gel yanıma.
Öyle değil.
Hemen doktoruna soracaksın.
Soracağım.
Yani
Tabii değil mi?
Ben hep söylüyorum
Tabii.
bana da çok oldu öyle.
bunu.
Ben birkaç defa başka şeylerden de böyle ameliyatlar falan geçirdim. Hemen hocamı arıyorum.
Şimdi bitirmeden hocam şunu söyleyeceğim. Tekrar periferik arter hastalığını e, insanlar nasıl kendinde olduğunu düşünecek?
Şimdi tabii her bacak ağrısı, <clears throat> her ayak ağrısı periferik arter hastalığı demek değil.
Hı hı.
Ayrıca tanı, işte bel fıtığı, Uğur Bey'de aynı zamanda bel fıtığı da var.
Hı hı.
Ee, bir kere genç hastalarda özel durumlar hariç periferik arter hastalığı nadir olur.
Peki.
Onu daha sonraki haftalar anlatacağız. Buerger denen bir hastalık var mesela.
Hı
Gençlerde, sigara içenlerde görülen bir hastalık. Eğer sizde risk faktörleri varsa, şeker hastası, tansiyon, sigara içiciliği, yaş, <coughs> aile hikayesi varsa bu hastaların rutin damar kontrolü yapılması lazım.
hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu hep söylüyorum. Sadece bacak damarı olarak görmeyin.
Genel olarak değil mi?
Tabii genel bir tarama. Hani şah damarında hep diyoruz ya, rutin check-up'ları ultrason koyalım.
Aynen. Tabii.
Bacağı da bir muayene ettirin. Ya hasta eğer tırnağında kalınlaşma, tüylerinde dökülme, ayağında soğuma, yürüme mesafesinde son zamanlarda azalma olursa mutlaka acil doktora gitsin.
Hı. Hı hı. Uğur Bey çok büyük geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, ama hani demin mi anlattığınız örnek beni çok etkiledi. Eminim izleyiciler de onu düşünecektir. Oturup ağladım dediniz sinirimden ve üzüntümden.
Evet.
E, yüz metreye geçemediğim için şimdi en az on bin adım atıyorum dediniz. Gerçekten çok güzel.
Yani daha fazlası var da ben orada bırakıyorum on binde artık.
İyi yapıyorsunuz.
Yani evet.
<laughs> E, çok çok teşekkürler e, katıldığınız için.
Çok şükür. Ben teşekkür ediyorum.
Zaten dediği gibi hocamın ilerleyen günlerde devam edeceğiz bunları konuşmaya.
Evet.
Her şeyden önce devam edecek. Bizden ayrılmayın lütfen.